I've been running through the jungle, I've been crying.
Evet kaptan, güzel bir galibiyet, güzel bir gol, güzel bir sonuç. Neler söylemek istersin?
Evet, öncelikle takımımın oynayan oynamayan bütün arkadaşlarıma ayağına yüreğine sağlık. Gerçekten uzatmayla birlikte, ilk yarıdaki uzatmayla birlikte yaklaşık bir 105 dakika falan futbol oynandı. Bu 105 dakikanın 105 dakikasında da galibiyeti isteyen, mücadele eden, oyundan hiçbir zaman kopmayan bir Denizli İdman Yurdu vardı. Öncelikle bunun için tüm takımıma teşekkür etmek istiyorum. Tabii rakibimiz buraya bir puan için geldi. Onlar da iyi mücadele etti. Gerçekten sıkı oynadılar. Bize ne alan ne pozisyon fazla tanımadılar. Girdiğimiz pozisyonları da değerlendiremedik. Ama dediğim gibi sonuçta uzatmalarla birlikte 105 dakikalık bir periyot. Son dakikalarda da olsa galibiyet golünü attık. Çok şükür kazandık. Rakiplerimizin de puan kaybettiği haftada bu galibiyet bizim için çok iyi oldu. Bu yükselişimizi devam ettirmek istiyoruz.
Gol çok güzeldi, anlatır mısın?
Gol artık son anlardaydı. Rakip de biraz sıkışıktı. Bir şut fırsatı doğunca pas opsiyonu kullanmak yerine vurmayı tercih ettim. Çünkü bir daha o fırsatın gelmeyeceğini düşündüm. Allah da nasip etti. Bizde bir şey yok. Çok şükür gol oldu. Gollerimi de kızlarıma ve eşime armağan ediyorum buradan.
Teşekkür ederim, başarılar.
Rica ederim. Kolay gelsin.
I've been running through the jungle, I've been crying.